Antalya'da özel halk otobüsü ile hafif ticari aracın karıştığı trafik kazasında yirmi iki yaşındaki genç kız yolcu konumunda bulunduğu araçtan yola fırlayarak hayatını kaybetti. Kaza sonrası genç kızın yola saçılan eşyaları arasındaki nazar boncuklu anahtarlık ise yürekleri burktu.
dört elli sekiz merkez doğrudur bu arada. Konusu gereği başvuruda bulunuyoruz. Buradan gözükmeyi lütfen.
Kaza saat yirmi iki otuz sularında Muratpaşa ilçesine bağlı Meltem Mahallesi Dumlupınar Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ahmet C. yönetimindeki sıfır yedi A U sıfır sıfır yetmiş dokuz plakalı özel halk otobüsü ile Ahmet Ü'nün kullandığı sıfır yedi A I T altı yüz otuz bir plakalı hafif ticari araç çarpıştı. Çarpmanın şiddetiyle hafif ticari araçta yolcu konumunda bulunan yirmi iki yaşındaki Ceren K yola savrularak metrelerce sürüklendi. Kaza sonrası ihbarla olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Belirtilen adrese gelen sağlık ekipleri Ceren K'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Ölüm haberini alan genç kızın yakınları ise büyük üzüntü yaşadı.
Atla abi, yavaşça. Atla abi.
Ben buradan üst yazıyı alıp geçelim.
Karakola geçelim.
Aynen, üst yazıyı alalım.
Genç kızın cenazesi olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.